Merhaba ferdikt.com takipçileri. Bu videoda Android cihazda nasıl uygulamamızı test ederiz bunu göstereceğim. Hemen ayarlarımızı açıp birkaç işlem yapmamız gerekiyor. Telefon hakkında bölümüne gelip Build Number seçeneğine 3-5 defa tıklıyorum. Ve alt tarafta bir seçenek çıkacak, bir bildiri çıkacak. Sizin geliştirici olduğunuza dair. Bunu yaptıktan sonra telefonumuzu bilgisayarımıza USB kablo ile bağlıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Evet. Bağlantı işlemini yaptıktan sonra üstte bazı seçenekler çıkacak. Ben de şu USB Debugging Connected seçeneği aktif. Bu sizde çıkmayabilir. Eğer çıkmazsa yine tekrar şuradan ayarlarımıza girip en altta Developer Options şu şekilde göstereyim. Developer Options'a, yani geliştirici seçeneklerine giriyoruz. Burada USB Debugging seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. Bu işlemi de yaptıktan sonra artık bilgisayarımızda bazı işlemler yapmamız gerekiyor. Hemen bilgisayara geçiyorum.
Evet, bilgisayarımızda yapmamız gereken işlemler için devam ediyoruz. Öncelikle bir ufak bir uygulama oluşturdum. Test App adında. Telefonumuzu bilgisayarımıza bağladıktan sonra telefon driver'ını, yazılımını yüklememiz gerekiyor. Bunu Windows'ta yapmak için Windows'un otomatik driver bulma aracını kullanabilirsiniz veya telefonunuzun internet sitesinden telefon driver'ını, bir masaüstü driver'ını indirebilirsiniz. Bunu yapmanız gerekiyor. Bunu yapmadığı takdirde telefonunuzu Android Studio görmeyecektir. Telefonumuzu bağladıktan sonra, o işlemleri hallettikten sonra Android bölümüne tıklıyoruz burada. Telefonumuz burada görünüyor olacak. Gördüğünüz gibi benim kullandığım telefon burada çıkmış durumda. Bu işlemleri yaptıktan sonra her zamanki gibi çalıştır butonuna tıklıyoruz. Uygulamamız debug ediliyor arka planda. Evet. Normalde buradan Launch Emulator deyip yeni bir emülatör oluşturuyorduk. Uygulamamızı masa üstüne deniyorduk. Yalnız bu emülatörün çalışması gerçekten uzun sürüyor. O yüzden Android cihazınız varsa telefonunuzda denemeniz daha hızlı ve mantıklı olacaktır. Burada gördüğünüz gibi telefonum çıkmış durumda. OK dediğimde uygulama Android Studio tarafından telefonuma otomatik olarak yüklenecek ve telefonumda açılmış olacak. Şu an gördüğünüz gibi Session App bölümünde burada uygulama yüklenmiş oldu telefonuma. Şu an bakıyorum. Evet. Hello World geldi. Ve bu şekilde uygulamanızı telefonunuzda deneyebilirsiniz.
Başka söyleyeceğim burada bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Kanalıma abone olarak yeni videolar takip edebilirsiniz. Ayrıca sorunuz varsa ferdikt.com'da soru cevap bölümünden soru sorabilirsiniz.